Chrome, Poco başlatıcı.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Microsoft Azure T T S'ye eklenmiş Azerbaycan Türkçesindeki sesleri tanıtacağım. Aslında bunlar yeni eklenmedi. Daha önceden eklenmişti. Ekleneli bir iki ay oldu. Elnur abi hatta Banu sesini oradan yeniden sentezleyerek oluşturdu. Ee, bir tane de erkek sesi var. Babek isimli. Onu da göstereceğim. Ben en çok Babek sesini sevdim. Bu arada Elnur T T S e, hazır konu Elnur T T S'den açılmışken açılmışken Elnur T T S'ye Fahrettin isimli Türkiye Türkçesinde bir ses eklenecekmiş. Eklenecek daha doğrusu. O eklenince e, tanıtacağım tabii ki. Bakalım nasıl bir sesmiş. Yani bakacağız nasıl bir ses olduğuna. Hep birlikte. Evet. Neyse şimdi konumuza geçelim. Ee, bu web sitesine bilgisayardan da girebiliyorsunuz. Telefondan da girebiliyorsunuz. Ben normalde bilgisayardan gösterecektim ama bilgisayarım birazcık problem çıkardı. O yüzden telefondan çekmeye karar verdim. Arkadaşlar telefonda şöyle bir şey var. Bakın. Ses Banu diyor ama hmm, yürüttüğünüzde yani oynattığınızda Babek sesi konuşuyor. Babek sesini seçiyorsunuz, Banu konuşuyor. Öyle bir tuhaflık var telefon telefondan eğer girdiyseniz ama bilgisayarda öyle bir şey yok. Telefonda öyle bir şey var. Neyse laf fazla uzatmayalım. Hemen Google Chrome'a girelim.
Chrome, Content, C N W P S Xiaomi Ibrot Lite File Pro.
Evet. Ee, girdik.
Yeni sekme, sekme.
Chrome'a. Buraya pardon.
Web.
Yeni sekme diyoruz. Evet.
Yeni sekme, sekme.
Yeni sekme diyoruz.
Web görüntüleme, stand.
Evet.
Ak, sesli arama, on, ak, ses, arama yapın veya web adresi yazın, düzenleme kutusu.
Arama yapın veya web adresi yazın diyor. Tıklıyoruz buraya.
Arama yapın veya web adresi yazın, düzenleme kutusu, liste dışında. Önerilen on bir öğe aşağıdaki listede. Türkçe, Türkiye,
Şimdi buraya ne yazıyoruz? Metin okuma.
M, E, T, I, N, O, K, U, M, A, E, X, S, dokuz öğeden bir dokuz arasındakiler gösteriliyor.
Evet. Bir saniye.
Eğik çizgi, emoji düğmesi, eğik çizgi, simge klavye, C, emoji düğme, eğik çizgi, boşluk.
Evet. Neyse.
Okuma.
Metin okuma, e, gerçekçi.
Önerilen G R R Y O sil. Önerilen dört öğe aşağıdaki listede. O silindi. Öne sil. R sil. R R C C D W R sil. T R E K L V O C C D L V C I I boşluk Gerçekçi dört öğeden
O yanlış yazmışım.
sil. E silin sil. Ç silin S sil. R sil. G silindi.
Hı.
H G E Ö R Ö C C Alt E K Ö C I Ö boş Ö Y A Kaydı durdur. P vir Ö Shift A Y Ö B Ö Z W E M J J öneri sil K A L Dot S B A öne S E S L Ö W E R Önerilen dört öğe aşağıdaki listede.
Sesli. Evet, yazdık ve git diyoruz.
Nokta nok sil Ö git yüzde yirmi ikinci yüzde kırk altıncı Klavye gizli.
Evet. Git dedik. Şimdi
Y Z ile M Y H T
sonuçlar çıktı. Bakalım.
Tal İptal Chrome
Allah Allah, niye okumadın?
H Yapay zeka ile doğal ve akıcı metin seslendirme platformu, Voicer.
Bu değil arkadaşlar. Niye okumuyor?
Metin O Chrome.
Başka bir sentezleyiciye geçelim.
Metin tercih edilen motor. Samsung.
Samsung T T S erkek sesine geçelim.
Tamam.
Samsung metinden konuşmaya motoru kullanılıyor. G S O ekran geri. Ezgi ile metni saniyeler içinde gerçekçi seslendirmelere dönüştürün. Başlık üç. Ba
Bu değil arkadaşlar.
Saat.
Saat ne alaka? Allah Allah, bir saniye. Niye okumuyor bu? Bir saniye arkadaşlar.
Erişilebilir. Talkback kapalı. Talkback açık. H T T P S H T T Ezgi ile metni saniyeler iç H T Yapay zeka ile doğal ve akıcı metin seslendirme platformu.
Yok, bu değil.
yedi Mayıs M, M, S, H, H T Voicer seslendirme giriş Voice File ürünler kullanıcı daraltı daralt ana sayfa arama sesli ara, ara arama yapın veya
Voicer değil ya. Neyse biz e, Microsoft Azure T T S yazalım. Bu şekilde çıkmadı arkadaşlar. Normalde çıkması gerekiyordu. Yani bilgisayarla girdiğinizde çıkması lazım galiba. Telefonda çıkmıyor işte.
Neyse biz
M, G, Board, S, C, dil, öne, sil, I, I, O, N, C, R, öneri, kaydı durdur, E, P, G, Board, L, O, F, Ö, D, S, O, O, F, T, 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 alanın s- boşluk, M, S, önerilen O, A, A, S, önerilen Z, Z, sil, R, silin, U, U, R, önerilen dok, E, E, ön, boşluk, Azure, T, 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 öneri, D, D, ön, sil, S, S, önerilen dok, boşluk, P, P, F, sil, boş, ön, git, yüzde beş, ilerleme çubuğu, M, yüzde o, S, daraltıldı, M, aramayı, haber, V, A, K, uç, Y, M, M, Az, Y, M, R, O, A, A, Y, Azure S, A, S, neden, T, R, F, L, U, R, Or, Schlumberger, O, Metin oku, S, metin okuma gerçekçi yapay zeka ses oluşturucusu M.
Microsoft Azure T T S yazalım. Evet, Azure U R E T T S. Git diyoruz, evet. Bunlar değil arkadaşlar. Heh, bu arkadaşlar, buraya giriyoruz.
yüzde beş ilerleme çubuğu, yüzde yirmi üç, yüzde yirmi dört, yüzde yirmi beş, yüzde yirmi sekiz, yüzde yetmiş, metin okuma gerçekçi yapay zeka ses oluşturucusu M, Azure, web görünümü, yüzde seksen, isteğe bağlı tanımlama bilgilerini, sosyal medya bağlantıları gibi web sitelerimizde deneyiminizi iyileştirmek ve çevrimiçi etkinliğinize dayalı olarak kişiselleştirilmiş reklamlar görüntülemek için kullanırız.
Evet. Bir, bir sussa.
İsteğe bağlı tanımlama bilgilerini reddederse, iptal,
Heh, susturmak için böyle yaptım. Evet.
bağlan, az,
Şimdi
giriş,
ben Azerbaycan Türkçesindeki sesleri göstereceğim. Ben en çok Babek sesini beğendim arkadaşlar. Ee, söyledim mi? Unuttum şimdi. Elnur T T S'ye e, Fahrettin isimli bir Türkiye Türkçesinde sentezleyici eklenecek. İnşallah Elnur abi Babek sesini de ekler uygulamasına. Ben Babek sesini çok sevdim. Banu da güzel ama Babek'i daha çok sevdim ben yani.
H,
Şimdi siz de ım, göreceksiniz sesleri nasıl olduğunu. Yorumlara yazın hangisi güzel, Babek mi Banu mu? Bana sorarsanız Babek.
hizmetler, E, metin, Aspi, Azure, Azure, ürüne, özel, güven, fi, ver, müş, kula, doğal, S, S, Azure, I, öz, S, J, U, U, dil, daraltıldı, Turkish, Türkiye, menü,
Şimdi buradan dili bulmamız lazım. Evet, bulduk bile. Buradan Azerbaycan yazması, yani Azerbaycani Azerbaycan şeklinde yazması lazım.
Afrikaans South Africa.
Afrikanca, Güney Afrika.
Albanian Albania.
Bilmiyorum.
Amharic Etiyopya. Arabik Algeria.
Arapça.
Arabik Arabik Arab Arab Arabik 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 Azer Bangla Azerbaycan'ı Azerbaycan.
Heh. Azerbaycan Türkçesi, Azerbaycan diyor. Yani Azerbaycani diye yazılan, ben Azerbaycan Türkçesi diyeceğim.
Ses.
Ses diyor.
Daraltıldı. Babek Neural eksi Babka. Menü pop-up düğme.
Ee, Babek, Neural, Babek diyor. Burada iki tane ses var. Bakalım.
Banu Neural.
Banu, Neural.
İşaretli. Babek Neural eksi Babka.
Bakalım e, sentez sentez e, yeniden sentezlenerek yapılmamış olan Banu nasılmış ve Babek sesi nasılmış. Öncelikle Banu'ya bakalım.
Banu Neural. Kon, daralt, seç, konuş, ma, oturum aç.
Burada e, bir saniye, ne oldu? Nereye?
S V S S ko, hikayeyi, S V S, saat, videoyu oynat. Vid,
Nereye gitti bu? Nerelere girdi?
ma, ana, S, D, metin, kabul et, R, M, seç, Hiz, biliş, E, Azure U zaten, Fiyat, ve, müş, S, S, iki, Az, Ger, I, Öz, Mark, Ayrı, Esne, Met, yüz, kullan, Java, S, S, bu met, not, bunu oluş, dil, daraltıldı, Azer, S, daraltıldı, Banu, konuş, daralt, seçili, general, konuşma, yüzde otuz, döndür, yüz, yürüt, düğme,
Bir saniye. Nerelere girdi bu? Bir dakika. Heh. Yürüt diyelim. Yürüt diyoruz, evet.
durdur, düğme,
Bu mətni istədiyiniz mətnlə əvəz edə bilərsiniz. Siz ya bu mətn qutusuna yaza və ya öz mətninizi bura yerləşdirə bilərsiniz. Fərqli dilləri və səsləri sınayın. Səsin sürətini və yüksəkliyini dəyişdirin. Siz hətta mətnin müxtəlif hissələrinin necə səsləndiyini idarə etmək üçün S M nitq sintezi işarələmə dilini düzəldə bilərsiniz. Sınamaq üçün yuxarıdakı S M üzərinə klikləyin. Text to Speech istifadə edərək həzz alın.
Evet. Banu böyle bir ses.
tab, metin ok,
Bir de Elnur T T S'deki Banu'ya bakalım.
met, Acapela, Elnur, dikkat, tamam.
Elnur T T S kullanılıyor. Geri. Metin konuşma çıktısı. Ayarlar. Ayarlar. Diller. Azerbaycan dili. Ayarlar. İşaretli. Gülnar. Banu.
Ayarlar. Metin konuşma çık.
Bakalım.
Chrome.
Yürüt.
Düğme.
Durdur.
Düğme. Bu mətni istədiyiniz mətnlə əvəz edə bilərsiniz. Siz ya bu mətn qutusuna yaza və ya öz mətninizi bura yerləşdirə bilərsiniz. Fərqli dilləri və səsləri sınayın. Səsin sürətini və yüksəkliyini dəyişdirin. Siz hətta mətnin müxtəlif hissələrinin necə səsləndiyini idarə etmək üçün S M nitq sintezi işarələmə dilini düzəldə bilərsiniz.
Sınamaq üçün yuxarıdakı S M üzərinə klikləyin. Text to Speech istifadə edərək həzz alın.
Arkadaşlar normalde böyle değildi. Yani Banu seçili olduğundan Babek konuşuyordu. Ne ilginçse.
Diğer seçenekler.
Böyle değişik bir şey olmuş.
Main list.
Arama gir. Microsoft Azure.
Dar
E, hizmet. E, bilişsel hiz- A, A, ürüne ge. Müş.
Şimdi de Babek sesine bakalım.
A, İnsan. Özel. Mark. H. Yü. Kul. Dil.
daraltıl daraltıldı.
Banu. Neural.
Evet, Banu seçili.
Babek Neural Babek. Chrome.
Konu.
Daral seç.
Ha, ben de diyorum niye Babk diyor bu. Çünkü arkadaşlar bu bunun Babk diye söylemesi e, şapkalı E işareti var ve bazı sentezleyiciler şapkalı E işaretini okumuyor. Elnur T T S ve ASpeak T T S dışında, bir de Google Metin Okuma dışında hiçbir sentezleyici şapkalı E, şapkalı E, harfini seslendirmiyor.
Mesaj WhatsApp.
Konuşma hızı.
yüz.
Döndür. Yürüt.
Düğme.
Şimdi de Babek sesini demosunu oynatalım. Bakalım nasılmış Babek sesi.
Durdur.
Düğme.
Bu mətni istədiyiniz mətnlə əvəz edə bilərsiniz. Siz ya bu mətn qutusuna yaza və ya öz mətninizi bura yerləşdirə bilərsiniz. Fərqli dilləri və səsləri sınayın. Səsin sürətini və yüksəkliyini dəyişdirin. Siz hətta mətnin müxtəlif hissələrinin necə səsləndiyini idarə etmək üçün S M N sintezi işarələmə dilini düzəldə bilərsiniz. Sınamaq üçün yuxarıdakı S M üzərinə klikləyin. Text to Speech istifadə edərək həzz alın.
Evet.
Ana sayfa. Poc. Son.
Lütfen yorumlara
Son kullanılanlar kapatıldı.
fikrinizi yazın. Babek mi güzel yoksa Banu mu?
Talkback. Poco başla. T. M.
Bence Babek daha güzel.
Türkçe. Ekle. Konuşma. K. Varsayılan ses. Faruk. I. Konuşma.
Evet.
A. G. Son. Son pu- Güvenlik.
Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda Elnur T T S güncelleme geldiği zaman onu tanıtacağım. Fahrettin sentezleyicisini sizinle birlikte inceleyeceğiz. Birazcık metin okutturacağız ona. Bakalım nasıl konuşuyormuş. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize yaxşı ba- bakın. Benim qəşəng dostlarım.
Kamera. K. on beş dakika yirmi altı saniye.